Evet, çok basit bir kahvaltı oldu. Biraz uydurma. Yapacak bir şey yok. Benim bugün canım normalde burası da gece bir şeyler yaşıyorum ama ne yaşadım ben de bilmiyorum. Nazar diyelim. Ee, normalde soğanlı yumurta canım çekti. Hem de nasıl? Nasıl? Anlatamam. Ama hem şu an vaktim yok hem de çekim var. Millete soğan kokmayalım diyerekten maalesef yiyemiyoruz. O yüzden yarın soğanlı yumurta zamanı. Bir de soğan doğramaya üşendim. Böyle. Böyle yani. Ben kahvaltımı yapayım. Hemen giyinip çıkayım. İş yerinde çekerim sizinle bir sürü.